Evet, üzülmeyeceğiz arkadaşlar çünkü bugün ilk boletimizi de bulduk. Bakın harika bir bolet. Oh, harika ya vallahi sevindim. Zaten şantiye olan yerde genelde bolet de bir şekilde bulunuyor arkadaşlar. Bir de şurada minnacık görmüşüm. Demek ki o da bolet. Yok, bolet değilmiş, pardon. Bakın arkadaşlar, bu da bir Cortinarius türü. Şuradan çok bolete benziyor ama değil maalesef. Şimdi buradan mantarımı topladık ya. Hemen şöyle olduğunuz yerden etrafınıza şöyle bir çember çiziyoruz. Evet bakın. Allah. Aynı yerin sol kısmında da, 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 da. Ha burada, ha buracıkta da çok güzel mantarlarımız var. Buradan da üç beş tane aldık. Geri kalan minnakları da hoşça kalın dedik. Şimdi sağımızda solumuzda mantar var mı? Yok. Bir de arkadaş Karadeniz adamı acıktırıyor ya böyle, hani ben mesela çok kahvaltı kültürü yoktur. Sabah atıştırırım mesela, şu an burada çok güzel sabah kahvaltıları yapıyorum. İki saat sonra yine acıkıyorum. O yüzden yanımda devamlı bir bisküvi, bisküvit bulunuyor. Size tavsiye ederim. Şimdi arabamız yukarıda. Biz aşağıdayız. Şöyle bir iki paralel yürüyüş daha yapalım. Ondan sonra yukarı çıkalım arkadaşlar. Oo, bakın mesela burada böyle hiç girmeyeceksiniz. Burada mantar mantar olmaz demiyorum da atıyorum yüzde yirmidir bulma olasılığınız. Buradan da muhtemelen inekleri geçirmişler. Hatta yeni geçmiş. Şuradan dalalım mı acaba ya? Dalalım gitsin. Şuradan mesela daldık. Neden daldık? Çünkü açıklıklar var. <coughs> Evet, burası biraz zor bir yer olacak gibi duruyor. Çok az müsaade istiyorum. Ama bakın hemen burada yine mantarlarımız denk geldi. Ama alınacak boyutta değiller. Bıraktık, gidiyoruz. Evet. Görüyorsunuz bayağı bir sıkıntılı. O yüzden çok az müsaade isteyelim. Mantar bulunca devam edeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Burada dar bir patika bulmuştuk arkadaşlar. Böyle gidiyor şu patikamız. Biz de hemen patikadan giderken şöyle sapsarı bir şekilde yine iki adet sarı kızımızı, üç adet pardon, sepetimize attık. Bakın burada bir sığır dili var, muhtemelen sığır dili değilmiş pardon. Üstü çok beyaz olunca, farklı bir renk olunca sığır dili zannettim ama sığır dilinin de o kadar tatlı bir rengi var ki böyle beyaz e, krem arası biraz yere geliyor, turuncuya da kaçıyor. Bakın mesela burada şurada bir mantar varmış, kırılmış. Buradan ne geçmiş böyle ya? Her tarafı dalları malları mantarları kırmış geçmiş. Herhalde inekler. Şöyle bakın. Buracık da var. Bir de arkadaşlar mantarda eğilip de etrafınıza bakarsanız her zaman e, mantar daha fazla görme olasılığınız yüksek. Bakın mesela. Ben şimdi şuradan bakarken şu üstte gördüm. Bunları görmemiştim. Arkadaşlar telefonum çaldığı için <laughs> e, videonun nerede kesildiğini bilmiyorum. Ben de konuşup duruyorum ama. Abi hep bir elimle mantar topluyorum. Bir elimle telefonla konuşuyordum. Şimdi bakın hep hep var ya, bunlar harika. Ömer hocama buradan tekrar teşekkür ederim. Sağ olsun, nokta atışı bir yere gönderdi beni. Biliyorsunuz bu e, Giresun'da ilk mantarımıza da Ömer hocamla gitmiştik. Vallahi sayesinde harika mantarlar bulmuştuk ilk gün. Bakın mesela bu otların içinde gözüme çarptı kocaman, dedim acaba, ama o abi Ömer hocam bu senin için. Dur bakalım bunu böyle bir ayakları açtıralım, belki yanlarında manlarında bir tane daha iki tane daha çıkmıştır. Maalesef başka başka gözükmüyor diyecektim, varmış. Bakın o büyük olan akrabaları da bu alt taraftaymış.
Şurada. Az önce size otların içinde pek mantar şansı az diyordum ya, işte o az olasılıklardan biri bu. Gerçi öteki kocamanı görmesek bunları görmemiz mümkün değil de. Şöyle bir sağına soluna bir bakalım. Şimdi buradakiler sıcaklandığı için bir de büyük oluyorlar. Hop hop hop. Bisküvi de bitmiş. Evet, şimdi ne yapalım? Şu solda bir hafif bir açıklık gözüküyor arkadaşlar. Bence oradan çıkalım. Orada güzel mantarlar bulacağımıza eminim. Geldik. İnanın üç günden beri üç yukarı bir aşağı, üç yukarı bir aşağı girip geliyorum hep. Abi arkadaşlar, harika bir sığır dili ocağı. Bakın. Şunları alacağız. Vallahi biri daha önce de buradan toplamış ama belki de o bırakmıştır. İnşallah bize kızmaz. Ama ben büyüklerini alacağım sadece ya. Ne küçükleri onun olsun. O muhtemelen burada bir yerdedir. Belki buralıdır. Ama çok güzel çıkmışlar ya. Şurada. Evet. Yeterli mi? Yeterli. Kardeş sakın bana kızma. Zaten lambur lumbur. Biraz parçalamışsın her tarafı. Ben de iki üç tane aldım. Devam ettim yoluma. Geri kalan senin. Az önce teyze bana şey demişti. Tavşan kulağı biz diyoruz demişti. Acaba tavşan kulağı diye bu sığır diline mi diyorlar? Olabilir bak. Neyse zaten teyze şimdi yukarıdaysa sığır dillerini ona vereceğim. Evet, şimdi şuradan geri dönüşe devam. Şimdi burada pek bir kaybolma riskimiz yok. Neden yok? Çünkü e, gelirken şöyle bir göz ucuyla baktım. Sağ tarafta yol var, sol tarafta yol var. Mutlaka birinden birine çıkma ihtimalimiz var. Şöyle bakın, şurada da. Onlar turuncu sığır dili arkadaşlar. Onları ben almıyorum. Hem zayıf oluyorlar hem de acı oluyorlar.
Ama kaz ayakları burada. Yine lambur lumbur abicim basmışlar üstlerine ya. Abi nasıl bir şeydir ya. Bir dakika şuradan gideyim. Burası iyi. Mantar genelde ormanın nefes alan kısımlarında bulunuyor. Hop. Bakın ta karşıda görüyorum. Çok küçükler ama. Ormanlarla dans ediyoruz bir de. Evet. Şuradan geçtik. Bakın. Gördüklerim şunlar. Ama alınacak durumda değiller. O yüzden devam ediyoruz. Daha büyükleri yukarılarda vardır. İşte burada aynen öyle. Küçüğünü bıraktık. Büyükleri aldık. Çok acayip rusula var arkadaşlar. Bu geçtiğim mantarların çoğu rusula. Şöyle. Zaten onlarla alakalı birçok video çektim. Hepsini tek tek tanıttım. Karşılaştığım bütün mantarları tanıttım. Her gün iki tane, üç tane yayınlamaya gayret edeceğim. Nereye çıktık böyle be? Hayda. Neyse bakalım bir yukarı çıkalım. Nereye çıkmışız bakalım. Evet arkadaşlar, az önceki mantarımızı yaklaşık bir iki üç kilo falan e, kazaya mantığıyla tamamladık. Yani bunu videonun sonuna koyacağım. Çünkü yeni bir ormana giriyorum. Yeni orman, yeni video demek. E, bu videoda izlediğiniz biraz kafanızı şişirmiş olabilirim. Çok konuştum çünkü. E, onun için şimdiden kusura bakmayın. Hadi gelin yeni bir meraya girelim bakalım. Nelerle karşılaşacağız.